Merhaba. Birkaç uygulama yapacağız şimdi arabayı. Onlarla ilgili Bayram abiye geldim. Biliyorsunuz Bayram abiden kopamıyorum, ayrılamıyorum anasını satayım. Şimdi onları takacağım araca. Neler aldığımı göstereyim şöyle ufaktan. Yani güzel şeyler aldım. Yani ben bu tarz şeyleri seviyorum. Daha doğrusu varken neden yapmayayım? Hava da bayağı rüzgarlı bugün ha. Neyse. Açıyorum kutuyu. Anladığınızı düşünüyorum. Şöyle kristal vites topuzu seti aldım. Yani ben bunu çok beğeniyordum zaten. Çok istiyordum. Çünkü G otuzun aptal bir vites topuzu var. Ya çok büyük. Hiç keyif almıyorum. Çok uzun ve yatık duruyor. Şöyle duracak. Farkı şöyle. Ya bu çok büyük. Bu daha kibar ve daha seksi duruyor. Bu değişecek. Bu değişecek. Bir de şuradaki start stop tuşumuz değişecek. Bunları kristal olarak değiştireceğiz. Şimdi bu uygulamayı kendisi yapmak isteyen arkadaşlar için kutu içerisinden şöyle bir aparatlar da çıkıyor. Şimdi ben bunu sökeceğim. Adım adım göstereceğim nasıl söküldüğünü. Sonra da beraber takacağız. Korkmamanız gerekiyor. Şunu şöyle bayağı bir sert bir şekilde şöyle sokuyorsunuz. Bu yapışkanlığı arkadaşlar. Bunu kaldırmanız gerekiyor. Evet, böyle. Bu yapışkanlı bir malzeme. Böyle. Evet, koltuğun arasına düşürebilirsiniz.
Bu ne oğlum?
Ne yapacağız bugün?
Bugün vites topuzu değiştireceğiz.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Aynen. Bol bol like koymayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Gel beraber sökelim.
Şöyle.
<laughs> Hayır istemiyorum, tamam vazgeçtim. <laughs> Şimdi üç tane de arkadaşlar bırakın şimdi sakin abi. üç tane de şöyle torsumuz var minik. Yine bunlar içinden çıkan tornavidayla sökülüyor. Şunları sökeceğiz. Şimdi elinizdeki tornavidayla şöyle unlock tuşunu dışarıya itiyorsunuz. Unlock tuşu da şöyle geliyor. Nasıl?
Bakacağız.
Oluyor mu? Bence çıkıyor yavaş yavaş. Ben bunu sökmeden olabileceğini çok kanaat getirmediğim için arkadaşlar burayı komple böyle dağıttım. Bunu dışarı alacağım şimdi. Zaten iDrive'ı da dışarı almamız gerekiyordu. Mecburen üstünde olmayacağı için rahat rahat dışarıda yapalım dedim.
Bir tane daha çentik olan kısmı, şunu yukarıya doğru baktıracaksınız. Çünkü eğer böyle takarsanız takamıyorsunuz. Şöyle. Zaten şöyle sağa sola çevirmeniz gerekiyor. Dönmüyorsa bunu şöyle ittirip, evet, son kez klik klik klik. Evet. Ve bitti. Bakın artık kristal. Her şeyi aktif çalışıyor. Mis gibi oldu. Şimdi bunu yerine takacağız. Şu şekilde. Çok güzel oldu. Vidalarını takıp arabaya geri takacağım şimdi. Vites ve joystick tamam. Bunun dokunmatiği de çalışıyor. Birazdan test edip göstereceğim. Bu da mis gibi oldu. Çoğu kişi bunu değiştirmeyi risk olarak kabul ediyor. Arkadaşlar maalesef bunu söküp <laughs> takarken kayda almamış. Şöyle sıcak silikonu çakmakla eritiyorsunuz. Tuşun üstüne sıcak silikonu yapıştırıyorsunuz. Kuruduktan sonra çekiyorsunuz. Bu malzeme geliyor. Sonrasında yeni malzemeyi direkt takabilirsiniz. Şimdi bu iDrive ile ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Bu dokunmatik. Dokunmatiğin bozulması ile ilgili bu değişimi çoğu kişi hani düzgün yapamıyor ama oraya zarar vermemeniz lazım bıçağı sokarken. Isıtmanız lazım. Mesela hızlı arama diyorum. Buraya harf yazmak istiyorsunuz. Buraya bak, A yazacağım. Gördünüz mü? Dokunmatik bu şekilde çalışıyor. Şöyle bakın.
Buraya ne yazarsanız işaretliyor. B, C, D. Malzeme full çalışıyor. Düzgün çalışıyor. Malzemenin çalışması ile ilgili herhangi bir problem yok. Şöyle solu, sağı hepsi çalışıyor. Şöyle sağ, sol, yukarı, aşağı hepsi çalışıyor. Evet, malzeme çok güzel. Bunu da ben çok beğendim. Üstünde P R N D S çalışıyor. Gayet güzel oldu. Bence arabaya çok şık bir hani hava kattı. Bence korkmadan yapabilirsiniz. Güzel el beceriniz varsa bunlar tabii ki yapılabilir. P tuşu bunun yeşil yanıyor. Şöyle arabayı çalıştırayım. P tuşu yeşil yanıyor. Bir de viteslere şöyle tuşuna basıp geçirdiğinizde bakın şu şekilde D, boş, geri. Hani şöyle D'ye attıktan sonra artı eksi alırsanız da çalışıyor. P tuşunu da şöyle göstereyim. Evet. Gayet çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güzel bir D, e, kendin yap, yani do it your works oldu. Kendimi çok fazla çekmedim açıkçası. Arabayla ilgili bir şeyler paylaşayım diye. Umarım işinize yarar. E, kendiniz bir şeyler becerebilirsiniz. Elinizden gelir diye umuyorum. Çok kolay. E, yirmi beş tors, otuz tors ekstradan bir de bir maket bıçağına ihtiyacınız olacak bu e, uygulamayı yapabilmek için. Çünkü orta konsolu sökmeniz gerekiyor. Onun için de orta kolçağı sökmeniz gerekiyor. E, onları çok fazla videoya dahil edemedim kısa olsun diye. Umarım işinizi görmüştür.